Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesinde faaliyet gösteren beton santralinde çalışan yabancı uyruklu işçi kontrolünü kaybettiği beton mikserinin altında kalarak feci şekilde can verdi. Edinilen bilgiye göre Suriye uyruklu olduğu öğrenilen ve Nurhak ilçesi Alçiçek Değirmenkaya mevkisinde bulunan beton santralinde çalıştığı öğrenilen kırk dört yaşındaki Muhammed Hüseyin, kullandığı beton mikserinin kontrolünü kaybetti. Şarampole giden araçtan atlayan kurtulmak isteyen kırk dört yaşındaki işçi kullandığı beton mikserinin altında kaldı. Olayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri şahsın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Elbistan Cumhuriyet Savcılığı tarafından yapılan olay yeri inceleme ve hastane ön otopsi incelemesi sonucu şahsın cenazesi ailesine teslim edildi.